Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sadakallahul azîm. Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin ismi şerifiyle başlıyoruz. Aziz ve asil müminler, Kalem Suresi 4. ayeti kerimesini okudum. Bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e muhakkak ki sen büyük bir ahlak üzeresin buyuruyor. O peygamberi zişana tabi olan, iman eden biz mümin ümmetlerine ise mutlaka güzel ahlak sahibi olması yaraşmaktadır. Değerli müminler, İnsanoğlunun yapmış olduğu ibadat-ı taatlar ona mutlaka dünya ve ahiret fayda verecektir. Namazlarımız, oruçlarımız, hayır hasenatlarımız, Rabbimizin bize emreylediği ve yasakladığı hususların tamamının neticesinde biz kullarını güzel ahlak sahibi yapmaktır Cenab-ı Hakk'ın maksadı. Bakınız, insanlar, inanan kullar namazıyla, orucuyla, zekatıyla, haccıyla elde edemediği bir takım ahiretteki güzellikleri güzel ahlakı sebebiyle elde eder. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes radıyallahu anh'tan naklolunuyor. Buyurur ki, İnnel abde, muhakkak ki kul, leyebluğu bi husni hulukihi, güzel ahlakı sebebiyle ulaşır, elde eder. Ney? Azime derecatil ahireti. Ahiretin en büyük derecelerini güzel ahlakı sebebiyle elde eder. Ve şerefel menazili, ahiretin en şerefli menzillerini, en güzel yerlerini, en güzel makamlarını ve mekanlarını, en değerli mekanlarını güzel ahlakı sebebiyle elde eder. Ve innehu lezayiful ibade. Halbuki bu kulun ibadetleri zayıftır. Kulluğu zayıftır fakat ahlakı çok güzeldir. Ve innehu, muhakkak ki yine bu kul leyebluğu bisu'u hulukihi, kötü ahlakı sebebiyle elde eder, ulaşır. Nereye ulaşır? Esfele derecetin fi cehennem. Cehennemin en alt derecelerine, en alt tabakalarına, en kötü yerlerine kötü ahlakı sebebiyle düşmüş olur, ulaşmış olur. Yüce Rabbim inandığımız, iman ettiğimiz rehberimiz Peygamber Efendimizin güzel ahlakıyla ahlaklanıp, güzel ahlakımız sebebiyle ahiretteki büyük dereceleri, değerli, şerefli mekanları elde edebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin.